Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'da kulübe ihtarname çeken oyuncular kimler? Kulübe ihtar çeken oyuncular kim? Belhanda ve Feghouli ikisi. Falcao ihtar çekti mi diye merak ettik. Onu da araştırdık. Falcao'da böyle bir durum söz konusu değil. Hatta tam aksine indirim konusunda Falcao ile anlaştı Galatasaray. Gelecek sezon Falcao kalacak mı gidecek mi konusu var. Hani maliyeti çok yüksek, verim alamadı Galatasaray, gitse iyi olur demeye başlayan Galatasaray taraftarları da var ama görünen o ki yeni sezonda Falcao devam edecek. Çünkü bu parayı başka bir kulüp büyük ölçüde zaten bundan sonra vermeyecek.
Yani öyle bir şey ki çok büyük bir maliyet var ve o maliyetli oyuncunun da gitmesi de kolay değil Veli. Çünkü dediğin gibi Avrupa'da bu parayı kazanabileceği bir yer yok. Falcao sağlıklı olursa Falcao yani.
Tabii sağlıklı olursa hiçbir sıkıntı yok.
Ama ne kadar katkı sağlayacak o çok önemli. Açıkçası Galatasaray'ı da ben gelecek sezon açısından zor bir dönem beklediğini düşünüyorum. Çünkü çok yüksek maliyetli bir kadrosu var.
Çok.
Şampiyonlar Ligi kadro, Şampiyonlar Ligi'nde coştu, iyi de işler yaptı ama Şampiyonlar Ligi geliri olmadığı zaman birinci sene sonunda yaprak dökümü oldu. Galatasaray ona göre planlaması yapması lazım. Beşiktaş o dönem oyuncularını satacak fırsatı bile olmadı. Ederi olan oyunculardan Galatasaray'ın bence bir şekilde para kazanması lazım. Yani Feghouli, Belhanda, bu arada her dönemde Belhanda
Belhanda bonservisini istiyor. Eğer benle yolları ayırmak istiyorsanız bonservisimi verin benim diyor.
Galatasaray'ımıza ihtarname çeken iki futbolcu belli oldu. Belhanda ve Feghouli. İki futbolcumuz da tam 3 senedir Galatasaray'da sürekli şampiyonluklar gelen, o kadar anı içerisinde olan futbolcular. Hani daha bu sene gelen bir futbolcu ihtarname çekse inanın yapacak bir şey yok. Adam parasını alsın derdim ama Belhanda ve Feghouli o kadar şampiyonluk yaşadık. O kadar anımız geçti. Ama sırf böyle bir dönemde neredeyse dünya üzerindeki hiçbir takımın zamanında maaş ödemediği bir dönemde kulübe ihtarname çekmek gerçekten de yazıklar olsun. Belhanda ve Feghouli Galatasaray'ımızda çok tartışılan iki isim zaten. Feghouli'yi daha geçen Trabzonspor maçında gördük. Galatasaray'ı satıp maçı kaybetmemize sebep oldu kırmızı kart görmesiyle. Ondan bir hafta sonra da takıma ihtarname çekiyorsun. Ben bu kırmızı kartı kasıtlı olarak gördüğünü düşünüyorum. Bu sene eğer çok puan kaybettiysek, goller atamadıysak bunun yarısı Feghouli'ye yazılır. Sadece bu sene Feghouli'nin karşı karşıya ve boş kaleleri kaçırdığı bir video kolaj haline getirsem emin olun 5 dakika sürerdi. Çoğu Galatasaray taraftarları Feghouli'yi eleştirince kızıyordu. Bir kırmızı kart gördü hemen sildiniz diye. Bakın Galatasaray'da 3 ay maaş ödemeyince hemen o ihtarname çekmeyi biliyor. Ya arkadaşlar işte bu kadar çok duygusal olmamak lazımmış demek ki.
Galatasaray'da yabancı krizi patlak verdi. Tam 5 isim. Gelecek sezon hazırlıklarına iyiden iyiye hız veren Galatasaray'da transfer hareketliliği sürüyor. Norveçli sağ bek Omar El Abduali kadrosuna katan ve iç transferde sözleşmesi biten Ryan Donk'la yeniden anlaşan Galatasaray'da yabancı futbolcu sayısı tam 15'e çıktı. TFF'nin mevzuatları gereği kadroda en fazla 14 yabancı bulundurabilen sarı kırmızılı takımda yapılması düşünülen transferlere yer kalmadı. Kontenjanı şimdiden dolduran Galatasaray yönetimi mesaisinin büyük bölümünü gelecek sezon forma giyme şansı bulunmayan yabancıları göndermeye ayrılacak. Bu sezon kiralık olarak takımda yer alan Seri ve Lemina dışında Galatasaray'da garanti kontratı önümüzdeki sezonda devam eden 15 futbolcu bulunuyor. Omar El Abduali'nin yanı sıra en az 4 yabancı oyuncu daha almayı düşünen sarı kırmızılı yönetim bu planı hayata geçirmesi için 5 lejyonerle yollarını ayırması gerek. Galatasaray'ın bir sezon formasını giydiği kaleci Muslera, Marcao, Luyindama, Saracchi, Lines, Donk, Belhanda, Feghouli, Falcao, Sekidika ve yeni transfer Omar'ın dışında kiralık gittikleri kulüplerden dönecek olan Babel, Diagne, Maicon ve Ozan Vafor'un sözleşmeleri devam ediyor. Sarı Kırmızılı yönetim başta Belhanda olmak üzere verim alamadığı oyuncuları satarken yollarını kesin olarak ayırmayı hedefliyor. Geleceğe yatırım amacıyla Sekidika ve Ozan Vafor ise başka kulüplere kiralanacak. Ayrıca aralarında Ryan Babel'in de olduğu iki yabancı kiralanma ya da satış yoluyla elden çıkarılacak. Galatasaray planladığı 5 yabancıyı gönderirse orta sahaya 2, forvet ve kanatlara en az bir takviye yapacak. Beşiktaş ve Galatasaray Beto için karşı karşıya, sözleşmesi yenilenmemişti. Süper Lig'de sona yaklaşılırken Anadolu kulüpleri de çalışmalarına hız vermiş durumda. Bu sezon ilk 32 hafta itibariyle topladığı 30 puanla 10. sırada yer alan Göztepe'de transfer hareketliliği yaşanıyor. Özellikle bu sezon performansıyla birçok dev kulübün dikkatini çeken tecrübeli eldiven Beto'nun durumu belirsizliğini koruyor. Sarı Kırmızılı ekip de 3. sezonunu tamamlayacak ve sözleşmesi bitecek olan Portekiz'de eldiven Göztepe'den teklif almadığını açıkladı. Sporting Lisbon, Galatasaray ve Beşiktaş'ın transfer listesinde yer alan 38 yaşındaki eldiven katıldığı bir radyo programında Göztepe'deki geleceğiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. İyi bir sezon geçirdiğini ve Göztepe'den teklif beklediğini ifade eden Beto, "Göztepe'yle yeni sözleşme konuşmak istiyordum ancak böyle bir teklif gelmedi. Galatasaray ve Beşiktaş'ın benimle ilgilendiğini biliyorum. En doğru kararı sezon sonunda vereceğim" açıklamasını yapmış. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi Muslera'nın Kasım ayında dönme şansı var. Eğer Muslera Kasım ayında Galatasaray'ımıza geri dönecekse hiç boşuna yabancı kaleci almaya gerek yok. Haliyle yabancı kontenjanı dolu olacağından boşu boşuna kontenjanı israf etmemek lazım. Galatasaray'dan Umut Bozok hata, Fatih Terim isterse. Fransa 2. Ligi takımlarından Lorient'te oynayan forvet oyuncusu Umut Bozok menajerler tarafından Galatasaray'a önerildi. Her fırsatta Galatasaraylı olduğunu söyleyen 23 yaşındaki genç oyuncunun da bu transferi çok istediği belirtiliyor. Takvimde yer alan habere göre transferle ilgili son kararı Fatih Terim'in vereceği, Terim'in onay vermesi durumunda da oyuncunun kulübüyle masaya oturulacağı öğrenildi. Umut Bozok'un Lorient kulübüyle 2022 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.
Ümit Milli takımında da forma giyen Türk asıllı futbolcunun güncel piyasa değeri tam 1.2 milyon euro. Umut Bozok da dediğim gibi her fırsatta Galatasaraylı olduğunu söylüyor. Tam bir Galatasaray aşığı. Fatih Terim, Umut sen yarın Galatasaray'a gel dese kulübüyle oturup ben takımdan ayrılmak istiyorum arkadaş diyeceğine eminim. Arda Turan'dan Galatasaray paylaşımı. İsmi uzun süredir Galatasaray'la anılan Arda Turan, Sarı Kırmızılı kulübün kendisi hakkında yayınladığı yalanlama haberi sonrası flash bir paylaşımda bulundu. Galatasaray forması ile gol sevinci yaşadığı bir fotoğrafını Instagram hikaye bölümünde paylaşan Arda Turan, çok şükür bana bir ömür yeter ifadelerini kullandı. Arda Turan da bu sezon Galatasaray'a katılabilir. Fatih Terim'in Arda Turan isteği hala bitmiş değil. Galatasaray golcüsünü buldu. Rotası İstanbul. Aslan bu sezon forvet hattından istediği verimi alamadı. Radamel Falcao ve Florin Andone sürekli sakatlandığı için Fatih Terim bu bölgeye güvenebileceği bir isim arıyor. Sarı Kırmızı scout ekibinin olumlu rapor verdiği Lyle Taylor için Galatasaray ciddi adımlar attı. Charlton Athletic ile kontratı sona eren 30 yaşındaki forvet oyuncusu kulübünün sözleşme uzatma teklifini reddetmişti. Bunun üzerine Rangers ve Celtic de hemen devreye girmişti. Ancak Aslan'ın teklifinin iki İskoç ekibinden yüksek olduğu kaydedildi. Galatasaray geçtiğimiz transfer dönemlerinde takımın ana parçalarını kadroya geç katmakla eleştiriliyordu. Sarı Kırmızı yönetim bu kez elini çabuk tutuyor. Cimbom, Lyle Taylor transferini bir an önce imza aşamasına getirmeyi hedefliyor. 30 yaşındaki forvet oyuncusu geçtiğimiz sezon Charlton Athletic'te 22 karşılaşmada boy gösterdi. 11 defa ağları sarsarken bir de asist yaptı. Güçlü ve süratli yapısıyla bilinen Taylor, Charlton'ın son iki sezonunda en skorer ismi halinde. Lyle Taylor da aynı Florin Andone gibi sürekli çalışır, hiç pes etmez. Tam Fatih Terim'in de seveceği tarzda. Fatih Terim çalışkan futbolcuları, pes etmeyen futbolcuları çok sever. Victor Ruiz için Galatasaray iddiası. Beşiktaş ile sözleşmesi tek taraflı fesheden İspanyol savunmacı Victor Ruiz için flash bir iddia ortaya atıldı. Beşiktaş ile olan sözleşmesini tek taraflı fesheden Victor Ruiz'in menajeri Galatasaray ile görüşmelere başladı. Haber Global'in haberine göre İspanyol futbolcu Türkiye'de kalmak istediğini menajerine iletti. Galatasaray kulübü Victor Ruiz ve menajeri ile görüştü. İspanyol futbolcuyu kadrosuna katmak isteyen sarı kırmızı yetkililerin ilerleyen günlerde temaslarını hızlandırılacağı kaydedildi. Victor Ruiz de sol ayaklı bir stoper. Şu anda Galatasaray'ımızda sol ayaklı stoper Marcao bulunuyor. Yani Victor Ruiz alınırsa Marcao satılacak demektir. Galatasaray'da bu sene para edecekler listesinin başında Luyindama ve Marcao geliyor. Luyindama uzun süre sakatlandığı için birinci sırayı şu anda Marcao oldu. Benim fikrimce Marcao bu sene %80 ihtimalle satılır. Yerine de Victor Ruiz gelebilir. Fernando'nun aklı Türkiye'de. Türkler gibi futbolu yaşayan yok. Galatasaray'ın sezon başında Sevilla'ya 4,5 milyon euro karşılığında gönderdiği Brezilyalı orta saha oyuncusu Fernando Reyes ülkesinde verdiği röportajda sarı kırmızılı takımla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Brezilya programına konuşan 32 yaşındaki tecrübeli futbolcu Galatasaray Fenerbahçe derbilerinden övgüyle söz ederek Porto'da Benfica'ya karşı, Manchester City'de United'a karşı, Sevilla'da Betis'e karşı oynadım ama Türklerin derbileri yaşama biçimleri çok farklı. İspanyollar, İngilizler ya da Brezilyalı gibi değiller. Bir tutku olarak görüyorlar. Eğer Galatasaray'ın bir futbolcusuysanız ve ligde iyi oynuyorsanız yolda yürümeniz imkansız. İnsanlar fotoğraf çekilmek ve size sarılmak istiyor.
Bunun bir açıklaması yok. Bambaşka bir şey. Derbiyi kazandığınızda olanları anlatamam. Brezilya'da ya da herhangi bir yerde futbolu Türkler gibi yaşayan taraftarlar olduğunu düşünmüyorum sözlerini kullandı. Galatasaray'da daha önce forma giyen Felipe Melo ve Taffarel gibi isimlerin kulüp tarihinde önemli bir miras bıraktıklarını dile getiren Fernando şunları söyledi. Porto'da daha çok Brezilyalı oyuncu kulüp tarihine damga vurduğu için orada iyi karşılanıyorsunuz. Manchester City'de pek fazla yok. Galatasaray'da da Felipe Melo ve Taffarel gibi isimler kulüpte önemli bir iz bırakmış. Bu nedenle ben Brezilyalıyım deyince insanlar sizi bağrına basıyor diye konuştu. Fernando benim de çok sevdiğim bir isim. Sevilla'da bu sene harika işler yapıyor. Aslında tam bir orta saha oyuncusu ama Galatasaray'da yaşadığı sakatlıklar onu sürekli performans düşüklüğüne iten nedenlerden bir tanesi oldu. Ama Sevilla'da bu sene çok zinde, pek fazla maç kaçırmıyor ve harika performans ortaya koyuyor. Fatih Terim kararını verdi. İşte Emre Çolak kararı. Galatasaray'da Emre Çolak'ın takıma geri dönmesine Fatih Terim'den olumsuz cevap geldiği öğrenildi. İspanyol ekibi Deportivo ile yollarını ayıran ve bonservisi elinde olan milli futbolcunun menajeri aracılığıyla Galatasaray'a haber yollandığı gelen bilgiler arasında yer alıyor. Emre Çolak boş sözleşmeye imza atacağını söylemesine rağmen yönetimin Fatih Terim'i ikna edemediği ortaya çıktı. Takvim'in haberine göre tecrübeli hocanın yönetimle yaptığı değerlendirmede Emre Çolak iyi bir oyuncu ama kafamdaki oyun kurgusunu düşünmüyorum dediği öne sürüldü. Bence de çok doğru bir karar. Emre Çolak bizim eski futbolcumuz olabilir. Hatta şu anda iyi bir performans ortaya dahi koyabilir. Ama Galatasaray artık önüne bakması lazım. Potansiyeli yüksek genç futbolcuları alıp daha sonraki ekonomik durumdan bunların bizi kurtarması gerekiyor. Emre Çolak'ın artık devrinin bittiğini düşünüyorum. Artık önümüze bakmamız lazım. Gençleşmeye çalışmamız lazım. Fatih Terim'in de dediği gibi artık futbolcuların geçmişine değil geleceğine bakmak lazım.